Evet. Bu defa şipşak çiğ köfte yapacağız arkadaşlar. dört su bardağı, bir paket yani esmer bulguru ısladım. Biraz fazla olacak ama çok seviyoruz. Kalınca daha güzel yeniyor arkadaşlar. Yapıldığı günden daha çok. dört su bardağı da su koymam gerekiyordu ama ben üç koydum. Çünkü onlarınki yumuşak olmuştu. Gerekirse koyarım, gerekmezse koymam. Yumuşak olmasın. Ve gördüğünüz gibi hepsi bunun içinde olacak. Şimdi ben buraya diğer malzemelerimi de sırasıyla koyacağım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi Meral geliyor. O gelene kadar istediği çiğ köfteye başlayalım dedim. Bu şekilde soğanlarımı, buraya hazırladığım domateslerimi hepsini koyacağım. Şu an yavaş modda gidiyor. Ümit! Bu kımıldamaya başladı Ümit. Şimdi sarımsaklarımı da iki tane büyük soğan, beş diş sarımsak, böyle kendi bahçemizde yetişen acı olduğunu düşündüğüm ve gerçekten acı olan biber. Ve Ümit tut bununla hızlandı. Ay. Tut bakayım, bir yere kayıyor altı. Evet, malzememiz şimdilik bunlar. Evet arkadaşlar, böyle bir paket etsiz çiğ köfte harcımız var. Onu da koyuyorum. Acukayı da koyacağım arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, buraya domates salçası koydum. Acukadan sonra buraya biber salçası koydum. Böyle iki kaşıktan fazla dolu dolu yemek kaşığıyla. Şimdi de içine isot koyacağım. Pardon, isotum burada. İki yemek kaşığı isot koydum. Orijinal Urfa isotu. Bizim karşı komşumuz mahallemize gelen gelin kızımız getirdi. Sağ olsun hediye olarak. Biz bitiremedik bir senede. Maşallah onlar bir defa da kullanıyorlar. Hatta yarısını ilk geldiğinde bize çiğ köfte yaptığında kullandı ama biz şimdi iki kaşık koyacağız. Ve devam edeceğim. Zeytinyağını koyacağım. Evet. Acuka kavanozunu doldurdum. Dökeceğim ölçek olarak. Kaç gram bilmiyorum ama iki çay bardağı vardır bence.
Bütün malzemeyi şu an karıştırıyor, parçalıyor, bölüyor. Daha içine bulgurunu koymadım arkadaşlar. Şu şekilde bastığımızı da. Evet arkadaşlar, tuzumuzu da koyduk. Karabiberimizi de koyduk. Yani tüm sıvı karışımları koydum. Şimdi içine bulgurunu koyacağım.
Ay.
Acıdır, çiğ köfte yiyemeyecekler nasılsa da.
İkisi, ikisinden sonra acılık geldi bana.
Evet.
Bunda su var. Baksana tıpır tıpır terlemiş.
Olabilir. Evet arkadaşlar, finalimiz de bu. Şimdi bunu Sevginin önüne koyacağım. Gel bacım. Şey e, istiyor musun sen?
Nasıl anne?
El yapımı.
Hoş geldin. Sağ ol.
Marul da alabilirim.
El yapımı nar, nar ekşisi.
Daha vereyim.
İstiyorum.
Güzel.
Biraz yumuşak olmuşlar bacım.
He, niye?
Ama güzel oldular.
Biraz bulgur koyaydınız.
Koymadık.
Robotumdan ilk defa denedim. Ellerimize sağlık, çok güzel oldu. Kızlar da çok beğendi. Afiyet olsun kızlar. Siz isteyin, ben bir daha yapayım.